Merhaba arkadaşlar. Tanrı Bilimi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir programla daha karşınızdayız.
Nuh'un öyküsü şöyledir. Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz biriydi. Tanrı yolunda yürüdü. Üç oğlu vardı. Sam, Ham, Yafet. Tanrı'nın gözünde yeryüzü bozulmuş, zorbalıkla dolmuştu. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin nedenli bozulduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. Tanrı Nuh'a insanlığa son vereceğim dedi. Çünkü onlar yüzünden yeryüzü zorbalıkla doldu. Onlarla birlikte yeryüzünü de yok edeceğim. Kendine gofer ağacından bir gemi yap. İçini, dışını ziftle. İçeriye kamaralar yap. Yeryüzüne tufan göndereceğim. Göklerin altında soluk alan bütün canlıları yok edeceğim. Yeryüzündeki her canlı ölecek. Ama seninle bir anlaşma yapacağım. Oğulların, karın, gelinlerinle birlikte gemiye bin. Sağ kalabilmeleri için her canlı türünden bir erkek, bir dişi olmak üzere birer çift gemiye al. Çeşit çeşit kuşlar, hayvanlar, sürüngenler sağ kalabilmek için çifter çifter sana gelecekler. Yanına hem kendin hem de onlar için yenebilecek ne varsa al. İleride yemek üzere depola. Nuh, Tanrı'nın bütün buyruklarını yerine getirdi. Yeryüzüne kırk gün kırk gece yağmur yağdı. Nuh, oğulları Sam, Ham, Yafet, Nuh'un karısıyla üç gelini tam o gün gemiye bindiler. Onlarla birlikte her türlü hayvan, evcil hayvanların, sürüngenlerin, kuşların, uçan yaratıkların her türü gemiye bindi. Soluk alan her tür canlı çifter çifter Nuh'un yanına gelip gemiye bindi. Gemiye giren hayvanlar Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi erkek ve dişiydi. Rab Nuh'un ardından kapıyı kapadı. Tufan kırk gün sürdü. Çoğalan sular gemiyi yerden yukarı kaldırdı. Sular yükseldi. Çoğaldıkça çoğaldı. Gemi suyun üzerinde yüzmeye başladı. Sular öyle yükseldi ki yeryüzündeki bütün yüksek dağlar su altında kaldı. Yükselen sular dağları on beş arşın aştı. Yeryüzünde yaşayan bütün canlılar yok oldu. Kuşlar, evcil ve yabanıl hayvanlar, sürüngenler, insanlar, soluk alan bütün canlılar öldü. Rab, insanlardan evcil hayvanlara, sürüngenlerden kuşlara dek bütün canlıları yok etti. Yeryüzündeki her şey silinip gitti.
Yalnız Nuh'la gemidekiler kaldı. Sular yüz elli gün boyunca yeryüzünü kapladı. Tanrı Nuh'a, karın, oğulların ve gelinlerinle birlikte gemiden çık dedi. Kendinle birlikte bütün canlıları, kuşları, hayvanları, sürüngenleri de çıkar. Üresinler, verimli olsunlar, yeryüzünde çoğalsınlar. Nuh, karısı, oğulları ve gelinleriyle birlikte gemiden çıktı. Bütün hayvanlar, sürüngenler, kuşlar, yeryüzünde yaşayan her türlü canlı da gemiyi terk etti.
Bilim adamları uzun zamanlar bu konu üzerine araştırma yapıyorlar. Çok uzun zamandır. Çok enteresan bulgular var. Bu e, tufanın yöresel olduğu konusunda aslında biraz daha hani bilim dünyasında daha makul karşılanıyor bu konu. O öyle alınırsa. Yani yöresel derken yine o günkü bilinen dünyanın tamamı gibi denebilir. Yani bütün Mezopotamya'yı içine alan, yani bir buçuk milyon kilometre kare falan bir alanı Suudi Arabistan'dan, Irak'tan işte Asya'nın belli yerlerine kadar Türkiye vesaire Karadeniz'i içine alan büyük bir tufandan bahsediliyor. Bunun işte bir takım bulgular var. Jeolojik, arkeolojik vesaire. Debrisler var. Yani Güney Mezop- Güneydoğu Mezopotamya'da üç metreyi aşkın böyle e, molozlar yığılmış. Yani belli bir dönemden kalma. Genelde tarihlemeler de böyle sekiz bin yıl öncesine yaklaşık, yani yedi bin yedi yüz yıl, sekiz bin yıl öncesini gösteriyor. En önemli bulgulardan biri çok enteresan. Robert Ballard isminde bir e, su altı arkeoloğu ki bu Titanic gemisi, batan Titanic'in kalıntılarını bulan, çıkartan arkeolog. O kendisi böyle bir araştırmaya giriyor Karadeniz'de. Ee, yani milyonlarca dolarlık böyle işte aletler falan kullanıyorlar. Sualtı aletleri. Ve adam bulduklarına çok hani şaşırıyor. Bu A B C kanalı vardır Amerika'da. O YouTube'da falan da var videoları. Ee, orada belgeseller falan da yapılıyor bu konu üzerinde buluntular. Ne buluyor bu adam? Yani Karadeniz e, bir anda yani yüz elli metre yükselmiş. O yani ve deniz altında, yani şu anki seviyesinin yüz elli metre altında e, liman şeridi falan buluyor. Yani ve orada hani insanlar yaşamış vesaire. Bunu ortaya koyuyorlar. Ondan önce büyük ihtimalle Karadeniz bir göldü. Bu tufandan sonra, yani artık yerel mi dersin, yani bu çok büyük tufandan sonra hani bir e, Akdeniz'de taşıyor ve oraya birleşiyor. Belki büyük ihtimalle hani Marmara Denizi falan da bundan sonra da olmuş olabilir. Bunları keşfediyor. Bu da hani kutsal kitaptaki Nuh tufanının tarihine uygun bir tarih. Bu Karadeniz'in ani yükselmesi. Yani bu yüz elli metre yükseliyor ama dereceli olarak değil, bir anda yüz elli metre yükseliyor. Onun haricinde yani Yazılan birçok kitaplar var. Bundan yaklaşık yüz sene önce yazılmış olan yine bir hani coğrafyacının dünyayı dolaşarak ve e, tarih, belki tarihçi yanlış söylemeyeyim. E, adamın adı James James Frazer. E, onun kitabının adı da e, Eski Antlaşma'daki Folk Hikayeleri. Bu tür araştırmacılar, bunlardan biri de yine David Montgomery. Onun Harvard Üniversitesi'nde yapmış olduğu, bu konu üzerinde yapmış olduğu bir konferans var. O da YouTube'da mevcut, ona da bakılabilir. Bu konuda kitabı da var. Taşların Tanıklığı, Taşlar Yalan Söylemez diye Nuh Tufanı'nı araştırıyor falan. Ee, yani şunu diyorlar. İkisi de aynı, aşağı yukarı aynı görüşü savunuyorlar. Eski geçmiş e, kültürlerdeki, medeniyetlerdeki bu e, hikayeler eğer yani belli geçmişte belli bir hikayeyi anlatıyorsa dünya üzerinde olmuş, ki bunun birçok farklı kültürde farklı örneklerini de sunuyor. İşte Tibet'teki bazı olayları, yanardağ olaylarını bin iki yüz senelik, kendisi orada Tibet'e gittiğinde dağda ki o, yani kendisi keşfediyor adam, e, jeolog. E, ve sonra halktan böyle hikayeler dinleyince yani kendi bulduklarıyla bin iki yüz sene önce olmuş olaylarla ne kadar yani halk sanki onu olayı görmüş gibi anlatıyor. Çok şaşırıyor. Ee, ve aynı benzer durumlar Nuh Tufanı için de geçerli. Yani Babillilerin meşhur Gılgamış destanı e, Nuh Tufanı çok paralellik gösterir. Aynı şekilde e, Akatça yazılmış olan Atra Hasis isminde bir efsane var. Akatça yazılmış, Akatlardan kalma. O da aynı Gılgamış destanı gibi Nuh Tufanı'na çok paralel bir hikaye. Ee, daha sonra yine buna e, benzer e, George Smith isminde bir İngiliz Asur tabletleri buluyor. Ee, yine Mezopotamya'da, Orta Doğu'da. Bunları hatta yani İngiltere'ye işte paketleyip gönderiyorlar. bin sekiz yüz yetmiş ikiler diye falan oluyor bu olay. bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru. Ve bu tabletler parçalanıyor hatta yolculuk sırasında. Bu adam İngi-, İngiltere'de işte meşhur British Museum, bir İngiliz müzesinde, Bodrum'unda yani onlarca yıl bu tabletleri bir araya koyup işte çözmeye, çözmeye çalışıyor dilini, anlattıklarını. Hatta buradaki bu çözülen hikaye yani Gılgamış'tan bile daha yakın Tevrat'ta anlatılan tufan hikayesine.
Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Bu efsane farklı bölgelerde de, farklı milletlerde de yine anlatılıyor.
Evet, yani bir Nuh tufanına benzer bir hikaye. Büyük o dönemki dünyayı kapsayan bir tufandan E, bu e, medeniyetlerini bir şekilde aktarmışlar yani. Bundan e, bir pay almışlar. Ama tabii ki yani bu illaki oldu demek değil diyebilirsiniz. Ama bilimsel olarak da hem bu işte debrizler bulunan işte araştırmalar e, nereleri kapsıyor olabilir? Sonra bu kadar suyu aldıktan sonra işte gemi gerçekten e, bu kadar hayvanı taşıyabiliyor muydu? Batmadan kalabilecek miydi? Çünkü yağmur, sadece yağmurun yağması kırk gün kırk gece sürdü. kırk gün kırk gece muazzam bir şekilde yağmur yağdı. Ve yani Nuh'un bu gemisi ki çok büyük bir gemi. Ama aslında yani gemi diyoruz tabii de bir dümeni, bir motoru yok. Sadece bu hayvanları ve insanları korumak için hayatını içinde saklanıp bu tufanda yüzebilmesi yetiyordu yani. Yüzme, yüzmesini sağlaması yetiyordu. Demin dediğim Karadeniz örneği çok enteresan bir bulgu. Yani çoğu Hristiyan tabii bunu kabul ediyor. Dedik ki medeniyetlere çok işlemiş bir şey bu. İnsanlığın doğuşundaki ilk ana medeniyetler, Sümerler, Asurlar, Akatlar vesaire, onlarda bile böyle bir tufan efsanesi varsa demek ki böyle bir şey oldu diye denebilir açık şekilde. Ama nereleri kapsıyordu? Ne, gerçekten o kadar hayvan, hangi hayvanlar alınmıştı? Falan belki bunlar hani ayrıca bir tartışma konusu olabilir. Yani kutsal kitapta temiz denilen hayvanlar, işte bir nevi evcil hayvanlardan yedişer çift, ondan sonra kirli denilen hayvanlardan birer çift, vahşi hayvanlardan gemiye geldiği. Gemi de yani yüz yirmi metreye otuz metre, yüksekliği de on iki on üç metre falan. üç katlı, içinde üç katlı bir, gerçekten üç katlı bir apartman yüksekliğinde. Böyle bir gemi. Gofen denen bir ağaçtan yapılıyor. Gofen ağacı diye geçiyor İbranice'de. Çok eski metinler bunlar. Yani Musa bunu üç bin beş yüz yıl önce yazmıştı Tevrat'ı. Ama e, mesela bu Sümer, işte Gılgamış Destanı vesaire, bunlar çok daha eski medeniyetlerden, çok daha eski yazılar. Ona çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. Çince biliyorsun alfabesi harflerden oluşmaz, sembollerden oluşur. Böyle üç beş sembolün, üç dört sembolün bir araya getirmesi farklı mesela bir e, kelime olur. Gemi kelimesi Çince'de yani sandal artı sekiz kişi. Yani gemi çok, yani ilk gemiyi böyle tarif ediyorlar. Yani sandal artı sekiz kişi. Bu da hani Nuh tufanında gemide sekiz kişi vardı. Çok enteresan bir e, paralellik yine. Kaldı ki yani Çince'de bu çok e, karşılaşılan bir durum. Mesela oraya giden İşte İsa Mesih'i anlatmak için hizmetçi olarak giden insanlar mesela Çince alfabesini kullanarak yaratılış bölümünü anlatıyorlar. Çünkü yani Aden bahçesi var yaratılış e, simgelerde. Aden bahçesinde geçen olaylar e, Çince'ye alfabelerine yansımış. Aynı şekilde Nuh tufanı da. Ki yani bunlar hani Tevrat yazılmadan binlerce sene önce ortaya çıkmış olan diller, semboller. Demek yani insanların bir ortak akıl, ortak geçmişten geldiklerini söyleyebiliriz buna bakıp. Nuh tufanı da böyle. Gemi iki bin on dört senesinde Leicester Üniversitesi'nde de bir grup işte master öğrencisi oturup hesaplama, hesaplama yapıyorlar. Yani gemi kaç hayvan alabilir içine diye böyle bir gemi. Ve yetmiş bin hayvan alabileceğini hesaplıyorlar. Ha, yani gemide yetmiş bin hayvan var mıydı yok muydu o ayrı konu. Geminin su geçirmez olması, dayanıklı olması tabii ki önemli ve hani o ağaç, gofen ağacı ne tür bir ağaç onu tam bilmiyoruz ama e, iç ve dışını zifle kapla diyor Tanrı. Ve zifle kaplıyor. Tabii o kadar hayvanın e, bakımı, şusu, busu vesairesi e, nasıl sağlandı, nasıl yapıldı onlar da ayrı konular, ayrı sorular. Ama bugün mesela Hollanda'da bir adam çocuklarına işte bu Nuh Tufanı'nı okuduktan sonra ya ben bu gemiyi yapacağım diyor. Tamam mı? Çocuklarım görsün. Ve işte ahşap sipariş ediyor. Bir e, kampanya başlatıyor. Dünyanın her yerinden işte yardım geliyor. Bu yardımlarla böyle büyük bir gemi yapıyor. Ve e, işte kutsal kitaptaki ölçülere uygun. Bunu hatta yüzdürmek istiyor falan ama tabii e, yaptığı bölgeden onu çıkartmak çok kolay değil. Daha sonra bunu bir nevi müzeye çeviriyorlar. Yani günde üç bin kişi falan ziyaret ediyormuş. Bayağı meşhur olmuş. bir milyon dolara falan mal oluyor. Bu yine bu yakın zamanlarda Amerika'da Kentucky eyaletinde Sam Ham diye birisi var. Çok e, yani alim bir insan. E, aynı bu şekilde daha tabii daha çok para harcayarak bir büyük bir e, açık hava müzesi oluşturuyor. Ve Nuh'un gemisini yapıyor. İçinde hayvanlarla falan beraber. Tabii maketleri daha çok zannedersem. Ee, Amerika'da bu da çok meşhur oldu. Yani beklediklerinin çok daha üstünde ziyaretçi e, alıyor bu müze. İnsanlar gelip ziyaret ediyorlar. Ee, yani Nuh tufanı ve Nuh'un gemisi e, olabilecek bir şey. Ama öncesine de bakmak lazım. Yani bu hikaye, birçok hikaye hani sembolik olarak alan da var kutsal yazılarda.
Ee, Adem'le Havva hikayesi olduğu gibi. Nuh tufanını da hani sembolik almaya kalkanlar var ama sayısı az. Ama neden sembolik de alsanız, gerçek de alsanız tabii ki her zaman hikayenin ana teması önemlidir, değil mi? Ana fikri önemlidir. Nuh tufanını Tanrı niye gönderdi yeryüzüne? İlk başlarda yani olayın tufanı gönderilmeden önceki ayetlere bakacak olursak, ayetlerde ne okuyoruz? Yani yeryüzünde fesatın, fitnenin aşırı derecede arttığını söylüyor Tanrı. Bundan şikayet ediyor. Yani çocukluğundan beri diyor insanoğlunun diyor yüreği kötülüğe meylediyor. Ee, ve insanlar artık yani yamyamlığa falan işte böyle her türlü günah var. Ama Nuh'u diyor çağdaşları içerisinde doğru bir insandı. Ve Tanrı'nın gözünde lütuf buldu diyor. Tanrı onu bir kenara ayırıyor yani. Ve hani dünyayı bir daha sil baştan yapacağım diyor yani. Hatta ne diyor? Yeryüzüne baktı, fesatı gördü ve Tanrı'nın yüreği sızladı diyor. İnsanı yarattığına pişman oldu. Bazen insanlar bu ayete çok takılıyorlar. Yani insan şey Tanrı işte pişman olur mu? Tanrı işte insanı yarattığına pişman olur mu? Gibi. Yani yarat pişman olacaktıysa niye yarattı gibi hatta getiriyorlar sözü. Ama yani e, biz öyle bir varlıklarız ki bunu bunu asıl işin bu tarafından bakmak lazım. Yani Tanrı'nın işine karışmayı çok seviyor. Sen ilk önce aslında kendi işimize bakmamız lazım. Yani biz öyle varlıklarız ki aslında, değil mi? Tanrı'yı bizi yarattığına pişman edebilecek varlıklarız. Ee, gerçekten e, bazen hani anne baba da çocuğuna ne kadar istese de bazen iyi terbiye veremez. Değil mi? Çocuk eve öyle suçlarla gelir ki keşke sana hiç sahip olmasaydın der anne baba. Değil mi? Bunlar olabil olan şeyler. Yani insanlar için bile gerekli. Tanrı'nın babasal bir yüreği var, sevgi dolu bir yüreği var ama zaten işte e, sevgi olduğu için, kutsal olduğu için daha çok öfkeleniyor. Hiç bizimle alakasız yani yaratıp bizi bırakmış olsaydı Tanrı kendi halimize, değil mi? Karışmazdı, umursamazdı. Ama aslında bir ceza içerisinde de bir ter- terbiye vardır. Tabii daha çok teolojik konulara e, da giriyor bu. Hani İsa Mesih'in gelmesini, hatta işte ölümde kaldığı o ikinci günde çarmıhta, birinci gün ölüyor, ikinci gün işte mağarada kaldığında yani yer altında Nuh tufanında esir edilenlerin yanına gidip onlara da müjdeyi duyurduğunu söylüyor İncil bize. Yani o, o devirde o zalim insanlar bile Mesih'in öldükten sonra müjde onlara da gitti. Ruhlar aleminde. Bunları anlamak, kavramak kolay işler değil. Ee, Ama yani Tanrı'nın merhametini ve hem adaleti hem de kutsallığını görmek açısından önemli Nuh Tufanı. Tabii biz de bu konuları anlatmaya gayret ediyoruz ve daha da fazla anlatmak için özen göstereceğiz. Önemli konular Nuh Tufanı, işte oğlu Ham, Sam, Yafet ve gelinleri sekiz kişi kendi eşiyle beraber sekiz kişi kurtuldular. Tanrı onlar ve Nuh gerçekten Tanrı'nın gözünde doğru bir kişiydi. Kurtulduktan sonra ki bu tufan bir sene, yaklaşık bir sene sürdü. Yani suyun çekilmesi, bunların işte Ararat Dağı'na konması, hatta konduktan sonra bile hemen çıkamıyorlar. Belli bir miktar bekliyor. Yer, yani toprak kuru, kuruyor. Ondan sonra kapıları açıp çıkıyorlar. Hayvanları serbest bırakıyorlar ve orada bir sunak yapıyor Nuh ve Tanrı'ya şükran sunusu sunuyor. Ee, ikinci bir Adem oluyor aslında. Yani hatta bu Y kromozomu Adem'i ve işte mitokondriyal D N A Havva'sının arasında hep böyle bir zaman farkı oluyor. Bilim dünyası işte bu zaman farkı niye var? Yani Adem'le Havva, yani, yani tabii Adem ve Havva ismi takmışlar bunu D N A'dan geriye doğru, her ne kadar bunu yapan bilim adamlarının bir kısmı Adem'le Havva'ya inanmasa bile yine de Adem ve Havva ismini koymuşlar ama neden bu zaman farkı var diye bir soru işareti. Kadından geldiği, anneden geldiği için mitokondriyal D N A ta Havva'ya kadar gidebiliyor. Yani erkeğin hiç bulaşmadığı için, saf olduğu için. Ama erkeğin kromozom Y Nuh'tan geldiği için, Nuh'un çocuklarından, yani aradaki zaman farkı büyük ihtimalle oradan kaynaklandığını söylüyor bir kısım bilim adamları da. Hatta bunlar bilimsel e, uğraşlar. E, ama böyle bir e, nüans da var. Onu da görmek lazım bilimsel olarak. Sonuç olarak bu Nuh tufanının olduğuna yürekten inanıyorum. Yani Nuh'tan çok net şekilde bahsediyor. Ayetler çok açık. Ama e, kutsal yazıların diline biraz daha aşina olmak lazım. Bazen yani bir de İbranice o zaman, o, o zaman bu kitabın yazıldığı dönemin İbranicesi de sadece üç bin kelime var. Bugün mesela İngilizce'de üç milyon kelime var. Yani çok kısa kelime dağarcığıyla bir şeyler ifade ediliyor. Yani o kadar kelime dağarcığı olan insanların aracılığıyla yazdırılmış kitaplar. Evrensel kitaplar. O yüzden hep hikayelerin özü daha önemlidir. Çok detaylarda belki çok takılıp kalmamak lazım ama yani orada dünya dediği zaman bilinen dünya ya da işte başka ayetlerde, yani kutsal yazıda Nuh tufanı sadece işte yaratılış altı, yedi, sekizde geçmiyor. İncil'de geçiyor. Eski Antlaşmanın başka kitaplarında var. Mezmurlarda da dokunuyor. Eyüp kitabında da dokunuyor. Petrus özellikle İncil'de Petrus mektuplarında, ikinci mektubunda geçiyor.
Ve mesela Petrus ayette diyor ki yani kötülerin dünyası diyor. Onların başına yıktı yani. Kötülerin, yani o bölgeyi kapsamış olabilir. Bölgesel olabilir. Ama bütün dünyayı kapsamış da olabilir. Yani bilimin geldiği noktada biraz daha bölgesele doğru kayıyorlar. Ama hala küresel mi yoksa belli bir bölgesel mi? Bunun araştırması devam ediyor. Ama Nuh tufanı kesinlikle olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.